Merhaba değerli arkadaşlarım. Hepiniz bir videomuza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar ben bugünkü söyleşimizi, sohbetimizi özellikle Messenger'dan bana alt level'dan veya oyuna daha yeni başlamış olan kardeşlerimizden bir soru geliyor. Haklı olarak şunu soruyorlar arkadaşlar. Şimdi diyorlar ki abi tamam çok güzel, yeni güncellemelerle beraber yeni bir format geldi. Ama bazı günlerde ilerlediğimiz zaman 3 maç oynamak durumunda kaldığımız günler var. Elimizdeki yeşillerde oldukça az. Nasıl kullanmalıyız, neler yapmalıyız, bize önerin nedir dediler. Ben de o zaman dedim ki bugünkü konumuzu buna ayıralım. En azından 2-3 tane de olsa, naçizane tabii bu kendi fikrim. Sizlerin belki bu konuda daha farklı fikirleri vardır. Bunları da yazarsanız hep beraber paylaşırız diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi değerli kardeşlerim, eskiden bizim bir ezberimiz vardı. Dolayısıyla kupa şu gün başlar, Şampiyonlar Ligi şu gün başlar, Süper Lig şu gün başlar, finaller şu günlerde oynanır gibi gibi Top 11'ın normal periyot, bir aylık periyot sezon süresi içinde belli günleri vardı. Dolayısıyla biz onu ezberlemiştik. Artık o günlerde o günlerde ilerledikçe o günlerde maçlarımızı yapıyorduk. Ama şimdi ne oldu? Bu yeni değişen formatla beraber bütün ezberimiz, yani fikstür ezberimiz bozuldu. Dolayısıyla Şampiyonlar Ligi'nde oynayan takımlar ilk gün oynamaya başladı. Yani ligler yine 3. günü devam ediyor. Çünkü lig sayılarında bir artış yok. Olduğu gibi devam ediyor. Dolayısıyla Top 11'ın bir aylık süresindeki gün sayısı aynı kaldığı için dolayısıyla sıkıştırmalı bir fikstüre gitmek zorunda kalıyoruz. Yani bazı günlerde işte görüldüğü gibi hem kupa hem şampiyonlar veya Süper Lig, yani daha doğrusu ben Altın Lig, Elit Lig diyeyim, yeni adıyla söyleyeyim. Lig de o eklenince 3 maç bir günde oynamak zorunda kalıyoruz. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Elimizdeki yeşillerimiz de azsa dolayısıyla bazı maçlarda sıkıntılı çıkmak zorunda kalıyoruz. Şimdi birinci önerim şu. Geçen bir videomda da söylemiştim. Biraz daha alternatifli kadroya yönelirseniz arkadaşlar, bazı maçlarda zorluk derecesi daha kolay, size daha rahat gelecek takımlarla oynadığınız zaman bazı takım içinde değişimler yapabilirsiniz. Böylece en azından oyuncularınızın yeşilini daha istikrarlı, yani daha şey kullanabilme şansınız olabilir diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Bu birinci naçizane size önerim. Şimdi arkadaşlar, dolayısıyla <clears throat> bütün format değiştikten sonra zaten eskiden Şampiyonlar Ligi olsun, eski adıyla söylüyorum, Şampiyonlar Ligi olsun, Süper Lig'de olsun 3 rakibimiz vardı grup aşamasında. Dolayısıyla grup aşamasında 6 tane karşılaşma oynuyorduk. Şimdi o karşılaşma sayısı 8'e çıktı. Yani artı 2 daha maç demek bu. Ha, eğer bir de playoff'lara kalırsanız, playoff oynamak zorunda kalırsanız artı 2 daha maç oynamak zorundasınız. Şimdi fikstürde öyle bir sıkışıklık oluştu ki değerli arkadaşlar. Bugün o dikkatimi benim çekiyor. Kupanın mesela hatırlarım, kupa neydi? Hep son hafta salı günü oynanırdı kupa finalleri, final maçları. Kupanın final maçları da dolayısıyla son haftadaki olabilecek sıkışıklıklara öngörülerek erkene, yani 3. haftanın içine çekilmiş durumda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar atıyorum, ben kendim fikstürümden örnek veriyorum. İşte yarın diyelim ki bu karşılaşmayı oynayacağız. Son 16 turunda playoff'tan gelen rakibimizle oynayacağız. Dolayısıyla son haftaya girildiği şu dönemde çeyrek final 2 karşılaşma, yarı final 2 karşılaşma, final 2 karşılaşma. İster elit lig olsun, ister altın lig olsun. Fark etmez. Dolayısıyla ne yapar? Eder 5 karşılaşma. O zaman baktığımız zaman pazartesiden cumaya kadar ne oluyor? Son hafta her gün muhakkak ya altın lig veya elit ligde eğer ilerlersek tabii, devam edersek, sonuna kadar gidebilirsek, dolayısıyla her gün bir karşılaşmamız oluyor. Bunun dışında tabii kupayı evvele çekmelerinin sebebi de bu. Biraz daha oraya hafifletmek amacıyla. Dolayısıyla ligde olduğu için her gün iki karşılaşma oynamak durumunda kalıyoruz. Başlarda zaten 3 karşılaşma oynama durumumuz vardı. Ne dedik? Kondisyonu biraz alternatifli kadroyla idare edebiliriz dedik. Arkadaşlar zaten günlük ücretsiz reklamlarımız var. Bunları muhakkak vaktimiz olduğunca özellikle bu sıkışmış fikstürde bolca izlemeye çalışmalıyız. Yani dolayısıyla mümkün olduğu kadar onları, o yeşilleri oradan da bir miktarını temin etmemiz mümkün olur.
Bazı oynayacağınız karşılaşmalarda, bakın bu da bir başka öneri size değerli kardeşlerim, yeni başlayan kardeşlerim. Bir başka öneri. Bazı oynayacağınız karşılaşmalarda eğer iç sahada oynuyorsanız arayı biraz daha uzatıp, mesafeyi biraz daha uzatıp daha ileri saatlere bazı maçlarınızı almanız mümkün olabilir. Bu da size en azından zamansal olarak bir ara vereceği için biraz daha az yeşil harcayarak çıkma şansınız olur. Şimdi bir başka konu daha. Özellikle günlük antrenmanlarınızı yaptırırken daha az yeşil harcayacağınız, yani ama daha fazla takıma katkı sağlayacak antrenman programlarını uygulayabilirsiniz. Yani günlük antrenmanlarınızda işte kanallarda var, bizde de var, geçmişte var bu programlar ama güncel kanallarda da var. Dolayısıyla daha verimli bir antrenman programı ile beraber, antrenmanla beraber daha az yeşil harcayarak, daha az yeşil şey yaparak daha çok takıma katkı sağlayabilecek antrenman programlarını uygulama şansınız da var. Bakın bu da önemli. Bunu da izleyebilirsiniz istediğiniz yerden diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla şöyle bir baktığım zaman fikstür daha genişlemeyeceğine göre, dolayısıyla şimdi hala daha aynı Top 11'ın bir sezonluk gün bazındaki süresi uzamayacağına göre, eğer uzamazsa ki zannetmiyorum uzayacağını, dolayısıyla böyle bir sisteme artık alışmak zorundayız. Ha, iyi mi oldu? Evet, iyi oldu arkadaşlar. Yani daha evvel de biz bunu Elit Lig, Altın Lig, bunları analiz ederken de söylemiştim. İyi oldu, güzel oldu. Ama tabii ki işte birazcık fikstürde sıkışmalar olabiliyor. Bunu da zaman içinde belki biraz daha farklı bir şekilde düzenleyebilirler, dizayn edebilirler. Aklımıza gelmedik bir şekilde dizayn edebilirler. Dolayısıyla bence iyi oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar kupa, evet kupa sanıyorum 3. haftanın içine çekilmiş durumda. Biz maalesef sezon sonu değerlendirmemizde de söyleyeceğim. Kupadan erken elendik. Son 16 turunda elendiğimiz için. Dolayısıyla şimdi kupanın geri kalan maçlarının gün ve fikstürünü görmüyorum ama bugün <clears throat> baktığımda final maçları oynanıyor. Dolayısıyla 3. haftaya çekildiğini gördüm değerli kardeşlerim. Bunun dışında dediğim gibi aklıma gelen sizlerin de katkıları olursa çok sevineceğim.
Dolayısıyla alternatifli kadro önemli arkadaşlar. Yani yoğun maç fikstürü yaşıyorsanız ve sonuna kadar da temennim odur ki hepiniz için tabii ki sonuna kadar giden arkadaşlarım varsa, devam eden arkadaşlarım varsa yoğun maç programında biraz böyle bazı maçlarda o günün önemine binaen bazı maçlarda rahat olan karşılaşmalarda biraz böyle kadro içinde değişim yapabilirler. Bu en azından bazı oyuncuları biraz dinlendirme şansı. Bir sonraki karşılaşmaya en azından daha az yeşil harcayarak çıkma şansını verebilir. Onun dışında değerli kardeşlerim, günlük antrenmanlarda daha az enerji, daha çok fayda sağlayabileceğiniz antrenman programlarını seçerseniz, bu da belki bir miktar size karşılayabilir. Günlük olarak ücretsiz olarak izlediğimiz reklamları takip edebilir, izleyebilirsiniz. Tabii ki bu günlük reel yaşantıdan kalırsa yani diyelim ona. Önce reel yaşantı, önce hayat diyoruz, sonra oyun. Dolayısıyla bunları yapabilirseniz, bu veya bu gibi şeyleri yapabilirseniz bence faydalı olacağını düşünüyorum değerli arkadaşlar. Şimdi zaten sezon sonunda muhtemelen bir sezon sonu değerlendirmemizi yapacağız. Dolayısıyla ben bugün bu konuya yer vermek istedim. Yoğun maç programında sıkışıklığa yaşamamak adına bazı maçları araya açmak adına ileri saatlere alabilirsiniz. Yani oyunda olabileceğiniz ileri saatlere alabilirsiniz. Araya açabilirsiniz. Dolayısıyla bu veya bu gibi şeyler yaparak da günü kurtarabiliriz değerli arkadaşlar. Belki ileriki dönemlerde de dediğim gibi daha farklı şeyler olur. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoş kalın, esen kalın.